Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda beraberiz. Bu sefer YouTube'la ilgili bir video hazırlıyorum. YouTube kanalınız olup da kanalınıza bir içerik yüklediğiniz zaman telif hakkı e, o, e, oluşmuşsa, işte burada gördüğümüz gibi bunun telif hakkı müzikledir büyük ihtimal. Müziği kaldırmak istiyorsanız veya müziğin yerine başka bir müzik koymak istiyorsanız bunu göstereceğim. Müziği koyduk ama beğenmedik. Tekrar eski haline, yani orijinal yüklediğiniz telif hakkı olduğu haldeki haline döndürmek istiyorsanız onu göstereceğim. Buradan e, buraya nasıl geliyoruz? Stüdyo, YouTube Stüdyo'ya geliyoruz. Baştan geleyim isterseniz. E, şuradan kanalıma mesela şuraları tüm kapatayım. Şimdi kanalınızı açıyorsunuz. Kanalım diye tıkladıktan sonra kanalım,
Wuhan'da halk sokaklara döküldü.
kanalımız geliyor. YouTube Stüdyo'ya tıklıyoruz buradan. YouTube Stüdyo'ya tıklıyoruz, bekliyoruz. Evet. Şimdi burada bu sayfada ee, şuraya geliyoruz, videolarıma. Videolara tıkladığımız zaman burada videolarınızın telif hakkı olup olmadığı gözüküyor. Burada kısıtlama diyor. Kısıtlama yok yok ama burada var bak. Gördüğümüz gibi. Bunun üstüne faremizi getirdiğimiz zaman ayrıntıları göster diyor. Ayrıntıları göstere tıklıyoruz. Şimdi burada benim iki tane videodaki müziğim telif hakkı e, yemiş. Fakat diyor ki videonuzdaki komite hak talebi kanalınızı etkilemiyor. Yani bundan dolayı kanalıma bir ceza gelmeyecek. Bu hak talebi bir telif hakkı ihtarı değildir diyor. Yani böyleyse isterseniz müziği değiştirin, isterseniz değiştirmeyin. Ama burada bir şey var ki e, bu müziklü videonun parası bu müzik sahiplerine gider. Buradan reklamlardan siz para kazanamazsınız. Para kazanmak istiyorsanız bu müzikleri silip yerine başka bir müzik eklemeniz lazım. Videoyu silmek e, olmaz çünkü izlenmiştir bir sürü. E, videoyu silersek bizim zararımız olur. Müziği nasıl değiştireceğiz o zaman? Şuradan geleceğiz. Mesela şu ilk baştaki müziği değiştireyim. İşlem seç diyor. Şimdi burada segmenti kırp. Yani müziğin belirli yerlerini, videonun belirli yerlerini kırp diyor. Şarkıyı değiştir, şarkının sesini kapat.
Şimdi konuşmalı bir videoysa, mesela ben konuşuyorum, altına da müzik koyduysam, şu anki yaptığım gibi altında çalan müzik telif haklıysa, hakkı varsa ben de konuşuyorum ve altta müzik var. Şimdi buradan şarkıyı değiştir ve sesini kıs dediğimiz zaman sade müzik e, gitmiyor, benim sesim de gidiyor. Yani konuşmacının sesi de gidiyor, müzik de gidiyor. Yani video sessiz hale geliyor. Yeni koyduğun müzik çalıyor sadece. Yani yeni koyduğumuz müzik çalıyor. E, konuşmalı bir videoysa bu da olmaz. Çünkü konuşma gidiyor, sadece müzik çalıyor. Ee, sadece e, video var da sadece müzik varsa, konuşma yoksa tamam, müziği değiştirebilirsin. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi burada biz sesi kıs dediğimiz zaman videonun tüm sesi kısılıyor. Hiçbir manası olmuyor. Şarkıyı değiştir diyoruz. Şarkıyı değiştir dediğimiz zaman böyle bir ekran geliyor. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi şuradan şura birinci telifli müzik. Şuradan şurada ikinci telifli müzik. Bunun ikisini de değiştirmeniz lazım telif hakkından kurtulmak için. Tek ise tek müzik olur böyle zaten. Ondan sonra nasıl değiştireceğiz peki? Aşağıya geliyoruz. Burada YouTube'un bize sunduğu telifsiz müzikler var. Buradan nasıl bir müzik seçmek istediğinize bakacağız. Mesela ruh hali, dramatik mi olsun, eğlenceli mi, ilham verici mi filan fişman, üzgün bilmem ne. Ee, mesela biz üzgünü seçelim. Yani videonun içeriğine göre, video böyle üzgün bir videoysa üzgünü seçeceğiz. Buradan dinleyeceğiz önce. Böyle bir müzik. Mesela bunu beğendim ben. Hemen buradan diyoruz ki videoya ekle. Şimdi videoya ekle dediğimiz zaman bu uzunluğu şeyince iki on sekiz mesela, mesela iki on sekiz şuraya geliyor. Buraya kadar bu müzik buraya kadar geliyor. Bundan sonraki yine eski müzik devam ediyor. Yani şuraya kadar bunun uzunluğu kadar yeri kaplıyor. Ondan sonrası geri eski halinde devam ediyor. Neyse. Ee, mesela bu video şuraya kadar e, beş altı dakikalık bir şey ise müzikse buradan altı dakikalık bir müzik seçebilirsiniz. Mesela dört dakikalık filan fişman. Mesela altı dakikalık da var burada. altı kırk dakikalık bir müziği seçip buraya koyabilirsiniz. Neyse. Şimdi şuradan videoya ekle dedikten sonra, çünkü şimdi ben ekle demeyeceğim. E, bayağı bir e, şey yapıyor, renderliyor. Yani kendi içinde bunu değiştirmek için uğraşıyor. Ondan sonra siz böyle yapacaksınız. Bunu ekle dediğimiz zaman şu müzik, bu müziğin üstüne bu müzik gelecek. Yani bu müziğin sesini kısıyor, üstüne bu müzik geliyor.
Ve böyle baktınız oldu ve kullanıyorsunuz. Baktınız bu müziği sevmediniz veya alttaki kendi sesinizi sildi. O zaman ne yapacağız? Ee, video boşa gitmemesi için tekrar bu sayfaya gelip baştan nasıl geldiysek şurada orijinale dön dediğimiz zaman orijinale dön, tekrar YouTube'un kendi yüklediği müzik siliniyor ve buradaki müziğimizin eski halindeki müziğimizin sesi açılıyor ve eski haline videomuz dönüyor. Fakat telifli olarak kazandığımız paralar bu müzik sahiplerine giderek bu video YouTube'da kalmaya devam ediyor. Tercih sizin. Diyeceklerim bundan ibaret. E, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olabilirsiniz. Bize destek verebilirsiniz. Bu tür videoların devamı inşallah gelecektir. Hoşça kalın. Sorularınız olursa altta yazabilirsiniz. Biz de mümkün olduğu kadar bildiğimiz kadarıyla cevaplarız. Tekrardan hoşça kalın. İyi günler.